Hayat gel. Hayat gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Gel korkma gel. Hadi gel gidiyoruz. Atla gidiyoruz. Atla hadi gel. Hadi gel. Şu an bizi takip ediyor. Gidiyoruz Atla'ya. Hayat. Oğlum. Bakışlara bak bakışlara. Hadi Kont abine hadi. Kont abine. Hadi gel gidiyoruz hatta. Hadi Mert abinin peşine git. Hayat hadi. Bak Kont abin gibi söz dinlemiyorsun. Yürü Kont. Aferin Hayat. Hayat at dağa gidiyoruz. At dağa gidiyoruz hadi. Tamam.